Herkese merhaba. Bu videoda kolay ve pratik şekilde emzirme yastığı dikimini göstereceğim. Videonun sonunda kalıp ve ölçüler mevcut. Öncelikle yetmişe bir kırk ölçülerindeki kumaşımı dörde katladım. Ölçülerini ayarladığım kalıbımı kumaşın üzerine sabitledim. Sonrasında kestim. Tersinden dikip kumaş dikim aşamasını bitirdim. Ben kalıbı büyük ekranlı bilgisayarda ayarladım. Ekranı büyütüp kağıdımı ekrana koyarak çizdim. Sizler de benim gibi kalıp çizimi konusunda iyi değilseniz bu şekilde yapabilirsiniz. Bu videoyu Android T V'de açarak ekran üzerinden çizebilirsiniz. Çok hafif çizmeniz gerekiyor yalnız. Bastırırsanız ekran zarar görebilir. Ya da riske girmek istemiyorsanız bu kalıbı alarak özellikle de büyütüp ölçülerinize göre ayarlayıp çıktı alıp kalıbı çıkarabilirsiniz. Ben şu anda bu yastığı aktif bir şekilde kullanıyorum. Gerçekten çok memnunum. Hem emzirme yastığı olarak hem çocuğumu tummy time yaptırırken üstüne yatırıyorum. Kullanışlı bir yastık. Elinizde kumaş varsa eğer bunu değerlendirmek istiyorsanız ve elyafınız da varsa gerçekten çok iyi bir şekilde kullanabilirsiniz. İçerisine ben silikonlu elyaf doldurdum. Ortalama yarım kilo kadar gitti. Belki biraz daha az gitmiş olabilir. Yastığı dikecek olanlara şimdiden kolay gelsin. Bana destek olmak için lütfen kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın lütfen. Yeni projelerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.